Mehdilik meselesine nasıl yaklaşalım? Mehdi gerçekten gelecek mi?
Üzerinde çok ciddi tartışmaların yapıldığı bir meseledir bu mesele. Yani yıllardır konuşuluyor, halen de konuşulmaya devam edecek. Ama biz genel itibariyle bugün yaşadığımız şu toplumda bu meseleye yaklaşım nasıl diye bir soru sorduğumuzda 5 tane farklı yaklaşım tespit edebiliriz. Bunlardan bir tanesi Mehdiliği tamamen inkar edenler. İkincisi Mehdi gelecek diye eli kolu bağlayıp yatanlar. Üçüncüsü Mehdi olduğunu iddia edenler, bu da var ne yazık ki. Dördüncüsü Mehdi geldi gitti, siz o fırsatı kaçırdınız diyenler. Beşincisi Mehdi'nin geleceğini kabul edip sorumluluklarını yerine getirmeye çalışanlar. Genel anlamda bu 5 tane başlık altında değerlendirilebilir bugün bu meseleye yaklaşımlar. Birincisi Mehdiliği tamamen inkar edenler. Bu inkarın farklı farklı sebepleri var. Yani burada da çok da işte bu mesele öyle sadece sloganik anlamda ya böyle bir şey yok deyip kestirip atılacak bir mesele değil. İnkar edenler de bazı şeyler ileri sürüyorlar. Mesela bu kardeşlerimizden bazıları diyorlar ki ya bu Mehdi meselesi eğer önemli bir mesele olsa Kur'an'da bununla alakalı tek bir ayet yok. Kur'an'da olmayan bir meseleyi niye kabul edelim? Eğer Kur'an hiç değinmemişse bu mesele, demek ki bu mesele sonrakilerin uydurduğu bir meseledir. Bir kere bu böyle bir yaklaşımla ele alınabilecek bir mesele değil. Kur'an sözün özüdür. Kur'an birçok şeye değinmez, birçok şeye temas etmez. Bakın ben size şöyle bir soru sorsam, İslam'ın en önemli meselesi tevhid değil midir? Çoğunuz evet diyeceksiniz. Tevhid kelimesi Kur'an'da bir kez bile geçmez. Şimdi dinin bu kadar önem verdiği bir meselenin kavramsal olarak Kur'an'da geçmemesi o meselenin ehemmiyetine bir gölge düşürür mü? Düşürmez. Kur'an'da da bazı ayetleri ona yorumlayan işte tefsirlerde ha bu mesele bununla alakalı dedikleri ayetler var. Ama doğrudan Mehdilikle alakalı ayetler yok ama olmaması bu meselenin olmadığı anlamına gelmez. Bunu bir kere gözden kaçırmayalım. İkinci bir itiraz, Mehdilik meselesini inkar edenler diyorlar ki Mehdilik düşüncesi Hristiyanlıkta ve Yahudilikte ve diğer dinlerde olan bir mesele. Dolayısıyla İslam düşüncesine diğer dinlerden geçmiştir. Böyle bir itiraz da haklı bir itiraz değil. Bugün birçok dinde namaz var, oruç var, hac var, zekat var, cennet var, cehennem var, haşir var, kıyamet var. Şimdi o dinlerde bu meseleler oldu diye biz bu meselelere bir soğuk yaklaşıma mı gireceğiz? Bu doğru ve tutarlı bir şey değil. Netice itibariyle dinlerin tek bir kaynağı vardı.
Süreç içerisinde bazıları tahrif oldular. İslam dışındaki hepsi tahrif oldu. O tahrifatın neticesinde ne olursa olsun dinlerde yine de bazı ortak noktalar kaldı. Ortaklığın olması İslam onlardan etkilenmiştir gibi bir kanıya, bir düşünceye bizi sevk etmemeli. Bilakis onlar İslam'dan etkilendi. Yani şunu hiçbir zaman gözden çıkarmayalım. Dünyanın hakimi oldular yüzyıllar boyunca Müslümanlar. Hakim kimse o etkiledi. Biz Endülüs'te etkiledik, biz Osmanlı'da etkiledik, biz Abbasilerde etkiledik, biz Emevilerde etkiledik, biz Asr-ı Saadet'te zaten etkiledik. Son birkaç asırdır da biz etkileniyoruz. Ama netice itibariyle her şeyi bu manada ortak olan şeyleri göz ardı etmeden işte İslam buradan etkilendi diyerek bir sonuç çıkarmak doğru bir sonuç değildir. Mesela şöyle bir şey söylüyorlar Mehdiliği inkar edenler. Mehdilik meselesini anlatan hadislerin tamamı uydurmadır. Bu hadisler sonradan kitaplara sokulmuştur. Benim güzel kardeşlerim, bir mesele hakkında böyle bir söz insanı titretmesi gerekir. Bütün hadisler uydurmadır dediğinizde siz o meseleyle alakalı bütün hadisleri incelemek zorundasınız ya. İncelemeden böyle bir şey söylenebilir mi Allah aşkına? Bunu söylediğiniz zaman yani eğer biraz olsun ilmi anlamda bir hassasiyetiniz varsa korkarsınız. Çünkü neticede inkar ettiğiniz şey nerelere sevk olacak, nerelere sizi ulaştıracak ciddi bir biçimde gördüğünüzde, incelediğinizde göreceksiniz. 14 asır boyunca mesela alimlerimizden Mehdiliği tamamen inkar edenler olmuş mu? Bu soruyu sorup cevap aradığınızda çok ilginç şeylerle karşılaşacaksınız. Evet, bu konuda hadislerin bazıları tenkit edilmiştir. Hadislerin bazıları mevzu yani uydurma görülmüştür. Ama hiçbir zaman ulema, alimlerimiz bu meseleyi tamamen inkar etmemişlerdir. Orada var olan hadisleri de toptan silip süpürmemişlerdir. Hepsini hiçbir zaman aynı şekilde değerlendirmemişlerdir. Biz hadislerde Mehdilik meselesini incelediğimizde bakın ne görüyoruz? Doğrudan Hazreti Mehdi'yi anlatan 80 civarı hadis var karşımızda. Ve bu hadis külliyatının mevsuk denilen yani vesika niteliğinde olan ana kaynaklarda geçen rivayetler. Bu 80 rivayete şunlar dahil değil bakın. El Muttaki'nin Kenzul Ummal isimli hadis kitabı var. Mehdilikle alakalı epey rivayet var orada, mesela yaklaşık 59 tane rivayet var. O bu sayıya dahil değil. Yine Heysemi'nin Mecmau Zevaid'inde geçen 20 rivayet buna dahil değil. İbnül Cevzi'nin El İlel'inde geçen 16 tane rivayet buna dahil değil. Onları saysak sayı neredeyse 200'e varacak. Benim söylediğim 80 tane hadis Kütüb-i Sitte ya da Kütüb-i Tis'a dediğimiz 6 ya da 9 hadis kitabında geçen rivayetlerden oluşuyor. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde 12 rivayet, İbn Mace'de 8 rivayet, Ebu Davud'da 8 rivayet, Tirmizi'de 3 rivayet, bunun gibi diğer hadis kitaplarında geçen rivayetleri söylüyoruz. Dolayısıyla biz eğer Mehdilik meselesini hadisler üzerinden değerlendireceksek bu hadisleri birer birer ele alıp incelememiz gerekir. Ve incelemiş ulema alimlerimiz, o alimlerimizin bu konu hakkındaki değerlendirmelerinin üzerinden bizim de konuşmamız gerekir. Mehdiliği tamamen inkar edenlerin ileriye sürdükleri bir şey daha var. Eğer bu mesele çok önemli olsaydı Buhari'de ve Müslim'de de olurdu bununla alakalı hadisler. Mehdi hadisi Buhari ve Müslim'de yok. Dolayısıyla böyle bir mesele yok. Bu da doğru bir şey değil. Yani bizim hadis kitaplarımız sadece İmam Buhari'nin sahihiyle İmam Müslim'in sahihinden, yani sahiheyn dediğimiz o iki tane ana kitaptan oluşmuyor ki. Hadis kitaplarımız çok. Hadis kitaplarının sahihleri diğer rivayetlerde de var. Ama ciddi bir biçimde incelediğinizde İmam Buhari'de de İmam Müslim'de de evet Mehdi diye yok ama Mehdi'nin vasıflarına uygun bir biçimde anlatılan rivayetlere rastlıyorsunuz. Bakın Buhari'nin Enbiya babının 49 numaralı hadisini bu vesileyle aktaralım. İmam Buhari'de Ebu Hureyre'den naklen bu hadisi okuyoruz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki İbni Meryem, Mesih'ten yani Hazreti İsa'dan bahsediliyor. Gökten sizin yanınıza indiği zaman devlet reisiniz kendinizden, namazda imamınız olduğu halde bakalım nasıl olursunuz. Devlet reisi kendinizden ve namazda imamınız. Kimden kastediyor? Kimi kastediyor? Hazreti Mehdi'yi kastediyor. Birçok hadis şerhinde de bunu görüyorsunuz. Yine aynı buna benzer rivayetleri Müslim'de de okuyorsunuz. Dolayısıyla Mehdiliği tamamen inkar edenlerin ileri sürdükleri her türlü şeye cevaplarını bulabiliyoruz ve onların bu noktadaki inkarlarının, itirazlarının çok daha haklı olmadığını görüyoruz. Bu işin birinci meselesi. İkincisi, şöyle bir yaklaşım da var Mehdilik meselesinde. Mehdi gelecek diye eli kolu bağlayıp yatanlar. Tarihte de oldu, bugün de oldu. Ama bu mantık mümin mantığı değil. Bu mantık bize Peygamber aleyhissalatü vesselamın öğrettiği bir mantık değil. Tamamen reddedilmeli ve tamamen kabul edilmemeli. Üçüncü yaklaşım Mehdi olduğunu iddia edenler. Ne yazık ki böyle bir derdimiz de var. Tarih boyunca da var, bugün de var, son güne kadar da devam edecek. Bakın sadece şöyle bir bilgi verelim size. Yani öyle ki bu Mehdilik meselesini bir arasınız diyelim ki işte internetten Mehdi diye. Bu memlekette de başka yerlerde de yüzlerce bu noktada, yani bu ifademden dolayı kusuruma bakmayın, şarlatan görürsünüz.
Ve bu noktada nasıl ele ayağa düşürüldüğünü de görürsünüz. Genelde zaten onların yüzünden bu mesele inkar ediliyor. Ama tarihte peygamberlik iddia eden yalancılar da vardı. O yalancılara bakarak biz nübüvvet kurumuna ya da peygamberlik kurumuna soğuk bakmadığımız gibi kendisini Mehdi gibi görüp işte toplumun başına bela olan o işte suistimal eden bu meseleleri, değerlerimizi kullanan o insanlara bakarak da böyle bir meseleye farklı bir yaklaşım sergilememiz çok doğru değil. Dolayısıyla burada bu meseleyi bu şekilde anlamak durumundayız. Dördüncü bir yaklaşım, Mehdi geldi gitti, siz o fırsatı kaçırdınız diyenler. Böyle diyenler de var. Mesela Hicri 61'de Kerbela'dan sonra Hicri 280'e kadar, bakın hangi dönemden bahsediyoruz? O süreç içerisinde de bir arama yapsanız yüzlerce Mehdi görürsünüz. Muhammed Hanefi'ye Mehdi diyenler, İmam Cafer-i Sadık'a Mehdi diyenler, İmam Musa Kazım'a Mehdi diyenler, sonraki süreçte bir sürü farklı farklı insanlara Mehdi diye isimlendirenler ve geldi gitti siz kaçırdınız diyerek ümmetin geri kalanını da bu noktada farklı bir biçimde belli bir konuma koyanlar. Sadece orada kalmadı bu. Mesela İngilizlerin destekçisi olan Hindistan'da ortaya çıkan Ahmet Kadiyani, Mağrip Mehdisi diye tanınan Abdullah İbni Tümert, İngiliz işgal kuvvetlerine karşı çarpışması ve onları mağlup etmesiyle tanınan Sudan Mehdisi Muhammed Ahmet, Somali Mehdisi Muhammed İbni Abdullah Hasan, Amerikalı zenci Müslümanların lideri olan Elijah Muhammed ve daha niceleri kendilerinin Mehdi olduğunu iddia etmişler. Onları sevenler de bunu söylemişler. Ama bunun doğruluğuna ait hiçbir şey söyleyemeyiz. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem farklı bir şey için bu meseleyi bizim nazarlarımıza veriyor. Bir kere bizim meseleyi oradan ele almamız gerekiyor. Bu son yaklaşım da ideal tavır olarak aslında üzerinde durmamız gereken tavır. O da şu ki Mehdi'nin geleceğini kabul edip sorumluluklarını yerine getirmeye çalışanlar. Şimdi benim güzel kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem muhbir-i sadıktır biliyorsunuz. Onun mucizelerinden bazıları da haberi mucizelerdir. Gelecekte olacak bazı hadiseleri bize haber vermesidir. Allah ona o bilgiyi verir, o da o bilgileri bize iletir. Allah'ın verdiği kadarıyla o bilgiler bize ulaşmış olur. Genelde ahir zamana ait olan meseleler, işte fitne dönemleri, melahim hadisleri ve ona ait olan şeyler, kıyamet alametleri, bütün bunlar müminler için büyük bir teselli kaynağıdır ve bir moraldir. Aslında hadisleri öyle değerlendirdiğinizde çok inanılmaz güzel şeyler çıkarıyorsunuz. Düşünün mesela şu anda ümmetin halini, 2 milyar darma duman olmuş bir haldeyiz. Bir yönüyle Mehdi'ye ait şeyleri, Nüzul-i İsa'ya ait olan şeyleri, gelecekte ümmeti Muhammed'in elde edeceği bazı güzelliklere dair olan işte nebevi haberleri okuduğumuzda bize bir teselli geliyor, bir moral geliyor.
Onun için Mehdilik meselesini biraz da bu çerçeveden ele almamız gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o hadisleri ümmetin böyle zor zamanlarında onlara moral olsun, işte fer olsun, umut olsun, teskiniyet olsun, zalimlerin karşısında daha fazla zelil olmasınlar, o zillet daha farklı bir hale gelmesin, kalksın sorumluluğunu yerine getirsin diye anlatılır ve haber verilir. Onun için bizim Mehdi bekleme gibi bir sorumluluğumuz yok. Mehdi arama gibi hiçbir sorumluluğumuz yok. Sadece yapmamız gereken şey Mehdi'ye asker olma adına gayret içerisinde olmaktır. O da zaten belli. Bugün senden bu din ne istiyorsa onu yaptığında dünyanın neresinde olursa olsun sen Mehdi'nin askerisin zaten. Onun için önemli olan Mehdi gelip gelmeyeceğini araştırıp sorgulayıp bu noktada zaman kaybedeceğimize bir İslam aliminin dediği gibi geldiğinde bizi vazife başında bulmasıdır. Biz işimize bakarsak, sorumluluklarımızı yerine getirirsek, bu rivayetleri de bize teskin olması için, moral olması için anlarsak Allah'ın izniyle çok daha farklı bir biçimde bu meseleden istifade etmiş oluruz. Allah her meseleyi doğru anlama adına bize yardım etsin, etmesini niyaz ettiğimiz gibi bu meseleyi de o şekilde değerlendirmek durumundayız. Cenab-ı Hak peygamberimizin ufkundaki o güzelliği anlayabilecek bir liyakate hepimizi kavuştursun.